Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta oyunumuza devam ediyoruz. En son köyümüzü yapmıştık arkadaşlar. Ee, köye gitmiştik ve köyümüzü yapmıştık. Ee, nerede? Aa, bir saniye. Arkadaşlar galiba bölümlerim gitmiş. Oy, ben hala hastayım yani arkadaşlar. Bugün ben bakalım doğru mu? Ah, şükür bölümümüz gitmemiş arkadaşlar. O kadar uğraştık, bölümümüz gitseydi yani. Olmaz. Şimdi biz en son evimizi yapmıştık. Şimdi evimize devam edeceğiz. En son şuraya bir balkon yaptım ben. Şimdi bu evimizin üstünü kapatacağız. Hızlıca kapatacağım ben. Siz hiç yorulmayın. Arkadaşlar evimizin içini nasıl yapalım? Siz yorumlarda yazın. Hemen videoyu gönderdiğimde de direkt bakmışsınız ha. Siz cansınız ya. Siz çok güzelsiniz. Şimdi üçüncü katı sizce bu tarafımı yapsam yoksa bu tarafımı yapsam? Hmm, bence buraya yapayım. Heh, nasıl olur? Burada da bir tane var. Olur olur. Burası olur. Şimdi ooo, burada bir şey var. Şu denizin altını biraz... Oo, burası çok güzel. Ve ben belki şey yapabilirim. Bence buraya bir meteor düşmüştür. He? Ya gene yağmur yağıyor. Ha, açık hava istiyorum ben. Şimdi üst katımıza ilk... Hmm. Şuradan böyle olacak. bir, iki, üç. Böyle olacak. üç, dört mü olsun acaba? Yok, üç olsun. Üstünde böyle yapalım. Bir dakika. Böyle. Böyle yapacağım. Böyle, camı böyle koyacağım ben. Şöyle bunu da yapalım böyle. Aynen böyle, bu şekilde olacak. Şöyle. Hayır. Oldu mu? Yok. Bunu da yukarı, tamam. Nereye? Aa, burası doğru doğru.
Video uzun sürmesini istemiyorum yani. Evimizi bugün bitirmemiz gerekiyor. Şu küçük bir havuz koysak nasıl olur? Şimdi buraya e, buraya da çıkmamız gerekecek. İlk önce biz bir camlarımızı yerleştirelim. Hızlıca camı yerleştirip gelelim. Ha bir de arkadaşlar e, bu videoları biz sizin için çekiyoruz. Başka birileri için değil. Sizin için çekiyoruz. Siz de yorumlara yorumlara yorum yorum yapıyorsunuz, like atıyorsunuz ve abone oluyorsunuz. Şuradan küçük bir isteğim de var. Bildirimi açarsanız çok sevinirim. Yorum yapan herkesin yorumuna kalp atacağım. Biz sizi çünkü çok seviyoruz. Arkadaşlar sevdiğiniz YouTuber'ların ismini yorumları yazarsanız seviniriz. Şimdi bu camları koymayı bitirdim. Bakalım dışarıdan nasıl görünecek. Bu arada şey gibi göründü var ya. Bence mükemmel oldu. Eğer güzel olduysa like at like atıyorsunuz. Eğer orta sevdiyseniz yoruma bir yazıyorsunuz. Şimdi bunun üstünde beyazla kapatsam güzel olur mu acaba? Bekle. Şöyle bir şey yapacağım. Şunu böyle yapacağım. Bence oldu. Bakalım. Güzel. Şimdi artık evimize yerleştirebilir miyiz? Yerleştirebiliriz. Burayı biraz çimlendirelim, çim yapalım. Ee, eşyalarımızı da alacağız daha. Köylü kardeşler ne yapıyorsunuz? Sizden uzakta bir hayat yaşayacağım. Ha, ben yukarıya asansör yapmadım. O zaman sen bu asansör de buradan çıksın. Hayır, bu da camın üstüne çıkıyor. Bir saniye. Blok lazım bana. Buldum. Bunu keşke bunun üstüne koymasaydım. Buraya giriyor ama çok yer kaplıyor ya. Ee, şuraya ben merdiven koyacağım. Çünkü çok yer kaplıyor gerçekten. Hızlıca hemen yapalım. Daha evimizin içini yapacağız. Baksanıza beş dakika oldu. Ben biz evimizi içini yaparken siz de abone olup like atıyorsunuz. Tamam mı? Şimdi nasıl bir yatak koysam? Şimdi yatakta bir hile var. Ben yatağı aşağı, aşağı kata koyacağım. Bir dakika. Ama ilk önce yatak için malzemelerimi alayım. Ee, siyah yatak alacağım. Ee, bir bay- gri bayrak alıyoruz arkadaşlar. Bunu herkes deneyebilir. Çok güzel arkadaşlar gerçekten. Ben bunu zor yaptım. Ee, basamak lazım. Ay basamak diyorum. Merdiven lazım bana.
Ee, şimdi aşağı geçebiliriz galiba, galiba ama galiba. Ee, ışık lazım. Işık, ışık, ışık. Aha buldum. Aşağı inelim asansörümüzle. Çok uzun oldu ama ya. Ne ara bu kadar oldu? Vallahi ben inanamıyorum. Buraya, buraya koyacağım. Şimdi buraya eşit oldu mu? Şunu bu tarafa. Bir dakika, bu tarafa doğru koyalım. Bir dakika, bunu biraz geri alalım. Şimdi arkadaşlar bu, aa, doğru. Burası suydu değil mi? O zaman bunun altına şey yaparız. Sen böyle gel, böyle gel, böyle gel. Sen burayı kapat. Hemen yukarı çıkalım. Uy, çok hastayım ya. Aa, nereye kırdım Allah aşkına? İnşallah bir yeri kırmamışımdır. Arkadaşlar mod istiyorsanız yorum, yorumlara yazın. Mod istiyoruz diye yorumlara yazarsanız ben yaparım. Sıkıntı yok orada. Gene yağmur yağıyor. Yağmurdan bıktım bıktım. Aha, işte yatağımız hazır. Bence güzel görünüyor. Nasıl? Şimdi ne yapalım? Buraya yemek masası koyalım bence. Ya da ilk önce zırhlığımızı koyalım. Zırhlarımızı alalım. Uzun sürmesini istemiyorum. Ee, on altı dakika sürse olur mu? Olmaz. Geri tepme var. Gene yağmur yağıyor ya. Hiç sevmiyorum. Yağmur severler iki yazıyor. Ee, atımız olsun ama acaba. Olsun mu? Ee, ne yapalım? Ben de kendime kuşanayım ya. Ben böyle kaldım. Aa. Altın olduk altın. Şuraya şölker kutularımızı, şalker kutularımızı da koyalım. Bu şalker kutu, şalker kutularını da elinizde taşıyabiliyorsunuz arkadaşlar. Ve içinde hala malzemeleriniz kalıyor. Şuradaki sandık gibi değil. Şu en sandığı harika var ya.
Senin içine malzemeleri, yemeklerimi koyacağım. Özel şeylerimi koyacağım. Bence bunlar artık bize lazım olmayacak. Gene de burada kalsın. Oy. Allah, yorulduk. dokuz dakika oldu ama. Arkadaşlar ya uzun arası. Ben sevmiyorum ama uzun sevmiyorum ya. Siz şimdi sıkılırsınız, sonra hiç beğenmezsiniz. İki video yapsak olmaz mı? Bence olur. Ha? Bak inek evime çıkmış. Senin ne işin var bu modern evin iç? Sen nasıl benim evimin içine girersin? Gel lan buraya. Öldürelim onu. Gel lan buraya. Sen öleceksin. Senin burada işin yok. Senin burada işin yok. Gel lan buraya. Gel buraya. Senin işin yok. Çık. Git, benim evim ya burası. Burası benim evim. Aa. İnsanı çıldırtıyorlar. Bak bak bak. Ha gene gitti. Anlamıyor herhalde. İnek kardeş git. Aa deli mi ne? Ben bunu kısa video olarak oluştururum belki. Ama short videosu olarak da gelebiliyor. Onu bilmiyorum. O size kalmış. Of. Ben bu videoyu burada kapatsam mı? Kapatıyorum. Arkadaşlar bir, bir, bir bölüm daha çekeceğim. Aynı yerden devam edeceğiz arkadaşlar. Aynen buradan devam edeceğiz.